Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizleri dışarıdan karşılarım böyle yürüyüş yaparken. Ee, sabah şu an zaten saat on iki falan oldu. Ee, kahvaltımızı falan yaptık. Şimdi yürüyüşe çıktık, kısa bir yürüyüşe. Daha sonra otele geri döneceğiz. Ee, bugünün de videonu çekmeyi planlıyorum. İnşallah yine bugün güzel aktiviteler yaparız. Onları da çekerim sizler için. Sizler de görmüş olursunuz. E, otele gittikten sonra e, videomu devam ettireceğim. Şimdilik görüşmek üzere. E, biz havuzun oraya geldik şimdi eşimle yürüyerek bir bakalım dedik hani dolmuş mu falan diye. O kadar eğleniyorlar ki şu an. Ben de hemen hazırlanıp havuza girmek istiyorum. Arkası çok güzel. <laughs> Özellikle çocuklar gerçekten çok güzel eğleniyorlar. Böyle minicik minicik çocuklar böyle şey kaydıraktan atlayıp böyle yüzüyorlar ya, o kadar hoşuma gidiyor ki böyle sanki küçük balıkçıklar gibi havuzun içinde yüzüyorlar. Çok hoşuma gidiyor yani onları görünce. Arkasını şöyle göstereyim. İçeride çok fazla çekemiyorum çünkü hani belki insanlar rahatsız olur diye. Ee, böyle çok büyük bir havuz değil çünkü. Çok büyük olsa belki rahatlıkla çekerim ama e, ne bileyim çekmiyorum ya, rahatsız olurlar diye. Şöyle küçük küçük videocuklar çekiyorum. Etrafında bu şekilde. Ben bu yolu çok seviyorum. Arkamdaki yolu. Çok güzel fotoğraf çekiliyor burada. Çok güzel görüntüsü oluyor. Bu da benim böyle hiç konuşmayan kocam. Şimdi hazırlandık havuza gitmek için. Ben havuza gitmek istiyorum ama eşim denize gidelim diyor. Bilmiyorum. Şimdi ilk önce denize de bakacağız, havuza da bakacağız. Öyle karar vereceğiz artık. Ama belki onu kırmam bugün. Zaten dün havuza gitmiştik. Belki bugün denize gideriz. Ben de bu arada böyle saçlarımı falan topladım. Biraz güneşlenmek istiyorum bugün. Ee, dün çünkü saçlarım çok açıktı. Havuzdan çıktıktan sonra falan böyle kendime dolandı, kollarıma dolandı uzun olduğu için hiç rahat edemedim. O yüzden bugün böyle toplu duracak, yani açmayacağım. Biz denize geldik, yaklaşık yarım saat falan oldu. Eşim yarım saattir işte denizde yüzdü kendisi. Ee, ben de onu kenarda gölgede bekledim. Denize girmek istemedim çünkü bugün. O da birazcık zaten sıkıldı. Çünkü havuzda daha çok eğleniyoruz biz. Biraz sıkıldı kendi kendine. Hadi gidelim dedi. Şimdi yürüyor zaten otele doğru. Ben de gidiyorum onun yanına. Havuzda biraz daha video çekeceğim inşallah.
Havuzda yine bayağı bir zaman geçirdik. Ee, ben birazcık güneşlendim. Yani dünkü kadar bugün havuza girmedim. Güzel bir gün, yorucu bir gün. Ben özellikle dün çok yorulmuşum ama fark etmedim ilk önce bu kadar çok yorulduğumu. Akşam o kadar fark ettim ki böyle yataktan kalkamadım neredeyse. Ama bu ka-, bugün çok yorulmadığımı düşünüyorum. Çünkü çok fazla böyle şey, e, kay-, o kayıncaklara falan sürekli inip binmedim, çıkmadım. Çok az, e, havuza girdim. Çoğu kez yani güneşlendim. Öyle geçti. Eşim de uyudu zaten bir süre. Onu bekliyorum şimdi gelmesini. Şimdilik kapatıyorum. Ee, odaya çıkacağız. Yemek yiyeceğiz. Eğer yemek yediğim yerde, yani uygun bir yerde yemek yersek, e, onu da videosunu çekeceğim. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Ee, sağ tarafta da deniz var ve aşırı kalabalık. Sabah bizim geldiğimizde hiç kalabalık değildi. Yani neredeyse bomboştu. Şu an bayağı kalabalık. Şu an o kadar çok acıktım ki. Bir an önce yemek yemek istiyorum. Bir yere gireceğiz ama şimdi bakalım neler var, bakacağız. Şimdi bir yere geldik, oturduk. Ee, bekliyoruz yiyeceğimiz şeyleri. Hazırlanmasını daha doğru bekliyor, bekliyoruz. Bir de ben yukarı çıktığımda, e, bayağı bir yarım saat kırk dakika falan oyalandık yukarıda odada. Telefonu şarja takmıştım ama şu an şarjı çok az. Her an bitebilir. Ve yarım kalabilir. Küçük kameram güzel çekmiyor. Yani hem de çok zor oluyor. Ne açtın koca? Çabuk gelsin, çok acıktım. Yemeği yiyince gözlerim daha çok açılacak. Çok mutlu olacağım böyle. Gülümseyeceğim. Hadi çabuk. Bekliyorum.
Dört buçuk.
Hı? Yemeğimizi yedik. Ee, ben şu an çok mutluyum. Karnım doyduğu için. Rüzgar çok esiyor. Rüzgardan dolayı da sesim çıkmıyor bazen. Ama onu sonradan fark ediyorum tabii ki. Şimdi bir yine yürüyüşe çıktık. Öyle dolanıyoruz. Yarın belki böyle, e, küçük tekne turu gibi bir şey yapabiliriz. Öyle bir şey düşünüyoruz. Yani kaç gündür zaten havuz, deniz böyle. Onlar da hani vakit geçiriyoruz. Değişiklik olsun istiyoruz. Bakalım, e, belki şu an gidiyoruz ileriye doğru. O tekne turu olan yer bayağı ileride. Oraya kadar gidebilirsek belki tekrar bakarız seçeneklere falan. Gidemezsek yarın kahvaltı yaptıktan sonra gideceğiz erkenden. Çünkü bildiğimiz kadarıyla sabah on bir gibi kalkacak. Bakalım o kadar çok gidebilirsek konuşacağız.
Şimdi dondurma aldık. Dondurmamızı yiyoruz. Bu arada ben çok sallıyorum galiba kamerayı. Sallamamaya çalışıyorum ama işte bir sorun var da o yüzden yürüyüşüm değişti maalesef. O yüzden küçük bir sakatlık geçirdim diyelim. Böyle pıtı pıtı yürüyorum. O yüzden titriyor. Kusura bakmayın. Ee, iyileşene kadar ben <laughs> birazcık sallanacak kamera maalesef. Ee, bu elbisenin altına ben şey dolgu topuklu ayakkabı giyiyorum. Sabah giymiştim zaten. Hatta bir fotoğraf çekmiştim. Onu Instagram'da paylaşırım. Şimdi <laughs> böyle en rahat görünüyor mu bilmiyorum. En rahat plaj taytlarımı giydim. İnşallah görünmüştür. Böyle komik komik geziyorum şu anda maalesef. Çünkü rahat etmem gerekiyor. Yani böyle rahatken bir de pıtı pıtı yürüyorum. Öyle diğer ayakkabılarla hiç yürüyemeyeceğim. Öyle nazar değdi nazar. Yürüyoruz, güneş var. Tam da böyle şey, böyle bir elbise giydim. Omuzları tam buraları böyle yansın diye, zaten hiç buralar yanmıyor ya. Böyle direkt onlar yanıyor yine. Ben yürürken güneş koruyucu falan sürdüm. Ne kadar koruyacaksa artık. Bir de bu arada ben sabah bir güneş koruyucu kremi sürmüştüm yüzüme. O kadar yaktı ki böyle direkt yıkadım bol suyla. Çok kötü yaptı. Onu süremedim. Markasını söylemeyeceğim şimdi. Bir daha almayacağım onu. Çok kötü yandım. Hatta böyle şey korktum yani, dedim ki tamam yüzüm böyle kızaracak, böyle şişecek falan. O an ayna yoktu yanında. Odaya çıktığımda gitti, yani gidince baktım. Allah'tan hiçbir şey yoktu. Hani hiçbir kızarık, soyulma gibi hiçbir şey yoktu. Bilmiyorum. Odada aslında sürdüğümde hiçbir şey yoktu. Çıktım böyle güneşte artık ne olduysa yüzüm yanmaya başladı. Neden nefesim kesildi ya? Hem yürürken hem konuşurken hem de video çekerken çok heyecanlandım galiba. Nefesimi tuta tuta konuşuyorum. Ee, şu an otel tam karşıda kaldı. Tam şu an videoyu çektiğim yerde. Bayağı bir yürüyerek geldik buraya. Geri dönüşte de çok uzun bir yol bizi bekliyor. Şu an e, Erdek'in böyle tam merkezi yerine geldik. Yürüyoruz. Burada böyle küçük alışveriş butikleri falan var. Ama böyle çok büyük marketler, mağazalar falan yok tabii. Yani varsa da burada yok. Biz bayağı dolaşmıştık akşam da burayı. Şu an şarjım da çok az bitebilir. Eğer biterse de o da yani şey otele gittiğimizde orada kapanış yapacağım. Yettiği kadar da çekeceğim.
Şekerini fazla, fazla kaçırmışsın.
Ben kendime e, Frisbee söyledim. Eşim de normal limonata söyledi. İçme, videoyu çekeceğim dedim. Ama kendisi hala içmekte maalesef. Dayanamıyor. <laughs> Yemeye, içmeye.
İçmeye çalışıyor, çalışıyordu.
<laughs> Çok seviyor. Bir de şey, ben böyle çekeceğim diye hızlı hızlı içmeye çalışıyor ki bitsin diye, ben çekemeyeyim diye. Ama yetiştim yani en azından. Afiyet olsun hayatım. E, otele geldik. Akşam yemeğimizi yedik. E, otelde şöyle bir şey var. Hani sadece sabahları ve akşamları yemek veriliyor. Öğlen yok. Hani biz bunu biliyorduk zaten böyle olduğunu. Öğlenleri de zaten değişiklik olsun diye farklı farklı yerlere gidiyoruz. Yemekten sonra e, yine küçük bir yürüyüş yaptık. Sonra şey, müze vardı. Oraya gittik. E, müze de çok küçük bir müzeydi. Hani orada çekmedim o yüzden. Birkaç bir şeyler vardı. Tarihi eser şeyler. Onlara baktık. Geri geldik. Şimdi otelin bahçesinde oturuyoruz. E, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, şimdilik hoşça kalın.